Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Kameraman, kameranın arkasında olan İbo, eşim tutuyor kamerayı. Ştatifimi getirmedim. Bugün parka çıktık. Gördüğünüz gibi akşam yemeklerimizi yedik ve dışarı çıktık. Birazcık İlknur'a uğradık. İlknur'dan sonra direkt parka geldik. Hava güzel. Birazcık hava alalım istedik. Hem değişiklik olsun dedik arkadaşlar. Değil mi İbo?
Vallahi öyle olsun.
Kafa sallıyor arkadaşlar.
Yoruldum ben.
Doğru. Kolay değil çalışmak.
Çalışmak değil de sabah kalkmak beni erken yoruyor.
Ya. Saat 7'de hani önceki işinde yine 6'da kalkıyordun değil mi? 6'yı işte çok fark ediyor.
6 10 geçe, çeyrek geçe.
Bu burada saat 5'te kalkıyorsun. Çok fark ediyor. İnsana var ya 5 dakika uyku bile fark ediyor.
Hı.
Ben çok uyudum <laughs> için. Onu biliyorum. Neyse, Rabbim çalışanların yar ve yardımcısı olsun. Erkek veya bayan, bay bayan hiç fark etmiyor. Çoluk çocuk hiç fark etmiyor. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Çünkü zor arkadaşlar elin işinde çalışmak. Kendi işin olsa da zor. Zor. Para kazanmak zor. Öyle söyleyelim. Ekmek aslanın ağzında diyorlar ya. Esasında şimdi bu zamanda ekmek aslanın ağzında. Katılıyor musun?
Vallahi bana ekmek olsun da.
<laughs> Aslanın ağzında olsun, fark etmiyor.
Farklı.
Şimdi arkadaşlar bugün evet mutlu gözüküyorum. Yüzüm gülüyor düne nazaran. Çünkü dün biliyorsunuz ilaç içiyordum, tansiyon ilacı. Kız arı gitti mi?
Yo.
İbo. Bir de arı mı çıktı karşımıza, yanımıza, başımıza?
Vallahi öbür tarafta şimdi.
Gitti mi?
Yok.
Git İbo'ya git. Suya gitti. Gitti mi? Git dedim gitti. <laughs> Bir tek o dinliyor beni.
Yok, ben de dinliyorum navigasyonumu.
Aynen. Şimdi arkadaşlar evet tansiyon ilacı beni uyutuyor. Yorgun yapıyor. Evet ve ben o videoda demiştim içmeyeceğim. Bugün içmedim. Yani tansiyonu da artık göze aldım ve içmeyeceğim.
Çünkü çok yoruyor beni. Çok uyku yapıyor. Bakın dünkü halimle bugünkünün arasında çok dağlar kadar fark var. Yine de her günümüze şükürler olsun. Rabbime binlerce defa şükürler olsun.
Şimdi bu telefon çok kameran çok ağır.
Bir de parmakların hep kameranın önüne geliyor.
Yo, hiç gelmiyor.
Daha demin geldi ve konsantre olamadım konuşurken.
Hayır. Yo, gelmedi. Bakarsın.
Öyle arkadaşlar. Bugün içmedim.
Toplar uçuşuyor.
Bir de bir takipçim, buradan selamlar sevgiler kendisine. Bana bir ilaç ismi yazdı yorumlara dün akşamki videoya.
Hı.
Dedi ki Emine dedi, ben dedi sana bir ilaç ismi vereceğim. Benim eşim o ilaçla tansiyonunu düzeltti ve kendine geldi. Ama doktoruna sor dedi, ismini vereyim mi? Ben de ver abla dedim. Hani sizler vesile olmuş olursunuz. Tabii şifa Allah'tan. Rabbim hastalığı veriyor ama şifayı da arayın bulun diyor. Belki sizler şifa olursunuz abla. Yok, şifa Allah'tan, sizler vesile olmuş olursunuz diye bir yorum bıraktım ve ismini yaz abla dedim.
Vesile.
Bugün bana yorum geldi ve ay eşinin içtiği ilaç arkadaşlar, yani bana önerdiği ilaç bana ödem yapan, yok ödem yapmıyordu pardon,
Kreatinini bozuyor.
böbrek değerimi bozan tansiyon ilacıydı. İsmini de söyleyeyim, Kanderesan.
Hatta bu ilacı kullanan gene kontrol ettirsin. Üstünde de yazıyor reçetenin içinde.
Evet, lütfen reçeteyi okuyun. Reçetede yazıyor. Böbrek değerini bozuyor diye kreyayı.
Bizim piyasada ne kadar tansiyon ilacı varsa kaç tane var? 50 tane. 50'sini de denedik.
Evet.
Bu iki tanesi, üç tanesi bize iyi geldi.
Şimdi ben oraya da geleceğim. Bana dün akşam çok yorum geldi. Bu aklıma gelenleri cevaplamak istiyorum. Şimdi o ablam da bana o ismi gönderince cevap yazdım. İşte o Kanderesan markalı isimli ilaç bana çok iyi geldi. Hem tansiyonumu düzenledi, hem kalp yorgunluğumu, ağrısını aldı. Benim yorgunluğum gitti. Fiziken çok iyiydim. Çok neşeliydim, çok mutluydum. Ama arkadaşlar gel gelelim kan kontrolüne gittiğim zaman aylık haftalık kontrollerimde kan değerimde kreyam, yani böbrek değerim bir hayli yükseldi ve vücuttaki zehir de yükseldi. Ve eşim, Allah razı olsun eşimden, evet doktorlarımız bu ilaçları veriyor ama çoğu hastalara veriliyor evet. Ama eşim verilen her ilacı okuduğu için reçeteye bir baktı ki evet cidden de bu ilaç bazı hastalara iyi geliyor.
Yaramıyor. Bazı.
Bazılarına da yan etki yapıyor. O bazılarından biri de benim.
Her şeyde, ilaçta hangi yan etki varsa o benim arkadaşlar. Bende çıkıyor.
Doğanın içindeyiz lan.
Ha? Evet, bütün hayvanlar var.
Baksana. Şurada nerede lan? He.
Neyi var İbo?
Böcek var.
Korkuyorum ben. Nasıl? Aa, sümüklü böcek.
Aynen. Ondan sonra kopma ya. Neler büyüyor şimdi, dikkat ettim. Ya elma bunlar.
Elmaya benziyor.
Ya.
Evet, geri döndük mü İbo? Benim konsantremi bozuyorsun. <laughs> Kamerayı ver, ben sabitleyeyim. Ver, yoruldun sen.
Çok ağır.
<laughs> Sen ver.
Kapatıyorum.
Evet, kamerayı bana verdi. Bakın şimdi kendisi de.
Ne kadar hafif.
Ya benim kamera ağır İbo. Ben söyledim, aldığımda öyleydi. Neyse arkadaşlar, İbo burada otursun, dinlensin. Hiç bakmıyor bile.
Ha, şurada sinek var, onu yiyor.
<laughs> Ben sizi şuraya koyayım ve ayarlayayım kameramı. Böyle iyi değil mi? Bence iyi. Şişenin arkasına koydum. İşte arkadaşlar, o iyi gelen ilacı içemiyorum maalesef. Ve doktorum bana çok kızmıştı o ilacı bıraktığımda. Çünkü gidip söyledim. Doktor da dedi ki evet, yan etkileri bunlar. Doğru. Demek ki sende bu etkiler çıktı yani. Tuttu. Yapacak bir şey yok. Doktorumun da haberi var. Hatta doktorum dedi ki arkadaşlar, nakilli böbreği destekliyormuş. Çok iyi gelen bir ilaçmış. Cidden de öyleydi. Ben faydasını gördüm ama ne yazık ki bana olmadı o ilaç. Ve birkaç yorum da şey denilmiş. Emine, Avrupa'dasın, Almanya'dasın, o kadar doktorlar ve ilaçlar var. Nasıl tek ilaçla kalıyorsun, tek doktorla kalıyorsun? Başka ilaçları dene. Canım arkadaşlarım, hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Ben sizlere bu videolarda her şeyi paylaşmıyorum. Sizler benim durumumu gördükçe üzülüyorsunuz. Gittiğim yerleri, yani hastane olarak, doktor olarak bunları kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Ve biz bu tansiyon üzerine çok doktorlara gittik. Çok ilaçlar denedik.
Hastaneler.
Dedim ya, doktor, hastane, ilaç olsun ve hepsi yan etki yaptı. Arkadaşlar, bir tek bana iyi gelen iki ilacım var. İsimleri Bisoprolol 5 miligram alıyorum. Bir de
Moksidini.
Moxodinin. İşte bana uyku yapan ilaç Moxodinin. O da 5 milim olma. Yok, 2. 2 gram da o arkadaşlar. Gram veya milim şu an hatırlamıyorum.
Sepetim var. Sepetimden ilaçlarımı alıp içiyorum. İsimlerini bile hatırladığım yani bir mucize biliyor musun? Bir tek o iki ilacı içiyorum. İşte biri de uyku yapıyor ama yapacak bir şey yok. Bir de yorumlarda şey sorulmuş. Emine sen nakilli misin? Yeni gelen takipçiler veya o videomu yeni izleyenler var. Evet. Ben 14 sene diyalizin sonunda böbrek nakli oldum Almanya'da ve burada nakil olan kişiler takılan organa nakile isim takıyor ve benim böbreğimin ismi Ömrüm. İnşallah da bir ömür boyu benle kalır. Yani değer olarak kreyam evet yüksek ama bu seviyede de iyi arkadaşlar. Hiç değilse diyalize girmiyorum. Diyalize gidip gelmiyorum. Yine söylüyorum, diyalizde gidip gelen tüm arkadaşlarımın, ablalarımın, abilerimin, kardeşlerimin yar ve yardımcısı olsun. Çünkü diyaliz çok zor. Her hastalık zor ama
Beterin beteri var.
evet, diyaliz daha farklı. Yaşayan biliyor bunu. Böbrek takıldım çok şükür. Buna da şükür. Hastalığıma da hamdolsun. Daha da uzatmak istemiyorum. Böyle yani arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Yani doktorum da çok üzülüyor benim hakkımda ve benim gittiğim praksiste, yani hastanede, praksiste orada benimle ilgilenen 3 doktorum var. Tek doktor da değilim. 3 doktorum ilgileniyor benimle. Çok iyi doktorlarım. En güzelini istiyorlar tabii ki benim için. Bir de ben genç olduğum için, evet benden büyükleri de var ama genç olduğum için gençlere daha öncelik mi desem yanlış olur herhalde.
Gençleri, senden gençleri de var.
İlgileri daha çok. Tabii benden gençleri de var. Ama gençlere daha bir ilgililer. Ben öyle görüyorum. Hani hep bana hitap ederken Emine sen annesin, daha çok gençsin, youngsun diyorlar, çok gençsin, İlaçlarına devam et, içmemezlik yapma. Kesinlikle öyle bir şeyim de yok arkadaşlar. İlaçlarımı, ay top geliyor zannettim kafama. İlaçlarımı saatinde ve düzenli bir şekilde alıyorum. Çok şükür. Böyle yani doktorum da çok hem kızmıştı hem üzülmüştü o ilaç için ama yapacak bir şey yok. İster istemeden bıraktım ve bugün diğer ilacımı da bıraktım. Bıraktım yani. Bugün dışarı çıkacağım demiştim. Çıkamadım arkadaşlar ama şimdi çıktım eşimle. Yorumlarda bana demişsiniz Emine eşini al dışarı çık yemekten sonra sana iyi gelir. Evet.
İşte dışarı çıkmak için de derman lazım arkadaşlar. Derman lazım. Yine de bugünlerime şükürler olsun. Rabbim elden ayaktan düşürmesin. Kimselere muhtaç etmesin. Beni ve bizleri. Zor. İnşallah bunu da atlatacağım. Allah'ın izniyle ve sizlerin dualarıyla. Yanımızda iki tane genç var. Genç kız söyleyeyim, yan masada. Onlar oturdular, hem konuşuyorlar, video mu yapıyorlar. Onlar da bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Onlar da bana bakıyor, dur ne yapıyor diye, değil mi İbo? İbo hiç kendinde değil. İbo badana ne oldu? Kaldı badana. Evin badanası kaldı arkadaşlar, bizim ev.
Gençlere bırak.
<laughs> Gençleri. İlknur'un evini bitirdi. Bizim ev kaldı. Kaldı bizim ev. Artık ben de
Geçen hafta ben yapacaktım. Onu da sen de.
Ben istemedim geçen hafta çünkü evi kıyı köşe bir temizlediydik. Silip süpürdük, temizledik. Böyle güzel düzene soktum. Dedim sen sonra 2 gün sonra gelmiş İbo bana diyor ki ne ben cumartesi pazar badana yapacağım. Hop dedim. Orada dur, yapmıyorsun. İstemiyorum, şu temizlediğim evin bir tadını çıkarayım dedim. Balkonları topladım. Yapabildiğim kadar tabii ki. Nevresimleri yine değiştirdim. Arkadaşlar yapıyorum esasında. Hiç yerimde durmak istemiyorum ama yine yapıyorum bir şeyler. El birliğiyle ama. Allah eşimi başımdan eksik etmesin.
Seni de.
Yani her şeyde İbo'ya diyorum. İbo gel, İbo tut, İbo işte şunu al şuradan. Onu getir, bunu götür. Elim ayağım bir nevi. Değil mi? Gidelim biz İbo, sen yatıyorsun. Vallahi gözler gidiyor. Senin de mi vitaminlerin eksik İbo? Yoksa biz aşılardan mı böyleyiz?
Benim Adana kebap aşımı, vitaminim eksik. Döner.
Ya İbo ya.
Kelle paça çorba vitamini, işkembe. Bunlar eksik bende.
Buzlukta işkembe var. Ben çıkarayım yarın sana işkembe yapayım.
Ben yarın hiçbir şey yapma bana.
Niye?
Öyle.
İş yerine
Sarımsak.
sarımsak kokar diye. Tamam cuma yapayım. Yok cuma da yapmayayım.
Nasip kısmet. Aynen.
Cuma alışverişe gideriz hafta sonu.
Nasip kısmet laf gelişi olarak dedim ben.
Yani biz böyle planlıyoruz ama bakalım. Her şey nasip kısmet.
Benim canım da şey istedi arkadaşlar, çekirdek.
Benim ne istedi biliyor musun? Buz gibi böyle ayran.
Oy, yapayım var evde.
İçinde nane.
Taze nane.
Acı biber.
He?
Acılı böyle.
Acı biber. Ayranın içinde. Oluyor mu öyle bir şey?
Oo.
<laughs> Daha yeni sofradan kalktık halbuki.
Bu içecek yiyecek değil.
Yapayım ben, evde var ayran.
Aa, istemiyorum. Yok yağlık bir şey oluyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Öyle işte arkadaşlar. Aa, bir de yorumlarda şey demişsiniz. Emine senin için Kur'an okuyacağım, hatim indireceğim, Yasin-i Şerif'e başlayacağım diye birçok yorum aldım. Hepinize çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Rabbim de hakiki dünyada inşallah karşılarına çıkarır.
İnşallah.
Okudukları Kur'anları.
Amin. <laughs> Benden önce söyledi.
Okudukları Kur'anları Rabbim inşallah hakiki dünyada karşılarına çıkarır.
Amin. Gerçek dünyada inşallah karşınıza gelsin. Rabbim hepimize imanlı ölümler, ömürler nasip etsin inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yorumlarınız benim için büyük moral oldu. Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanımışım. Çok dua geldi. İşte üzülme Emineciğim, seni böyle görmek istemiyoruz. Emine abla ilk defa seni böyle gördüm. Ağlama. Benim için üzülen çok oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Ben de istemezdim arkadaşlar sizin karşınıza öyle ağlayarak çıkayım ama bir anlık duygu patlaması diyeyim. Garipseme. Öyle yani.
Duygulaşma.
Aynen. Çok duygusaldım dün. Zaten yorgundum, uykuluydum. O videoyu çektim ama nasıl yaptığımı hiç anlamadım. Sersem gibi bir şeydim. Ama bugün çok iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Tabii ki ilacı içmediğim için. İçmeyeceğim de. Bakayım böyle devam edeceğim ve inşallah dışarı çıkmaya gayret göstereceğim. İnşallah söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah Rabbim izin verirse, Rabbim bana güç kuvvet versin. Azim versin. Azmimi çoğaltsın inşallah.
Ne bağırıyorsun lan?
Çok mu bağırıyor?
Yani neredeyse ezan okuyor.
Yani çıkma isteğim yok arkadaşlar. O merdivenleri inip çıkmak çok zor geliyor bana. Birinci katta oturuyorum ama
Ama
Çok zor geliyor cidden. Ya düşün, normal düz yolda bile buraya gelirken bile zor geldi.
zor.
Rabbim yine elden ayaktan düşürmesin, bırakmasın bizleri. Kurban olduğum Allah'ım. Hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah. Zorumuzu kolaylaştırsın. İnşallah.
Allah kabul etsin.
Amin. Çocuklarımın mürvetini göreyim, torunlarımı göreyim.
Uy.
<laughs> Torun söyleyince vallahi gözlerin açıldı. Ya.
İnşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle. Zaten Allah'tan isteklerimiz bitmez. Rabbime binlerce şükürler olsun.
Niye binlerce?
Ha?
Şükürler olsun. Belki 100.000 kere, milyonlarca şükürümüzü kabul et.
İşte diyorum ya, Rabbimden isteklerimiz bitmiyor. Ama isteğim çocuklarımın mürvetlerini göreyim, onların çocuklarını göreyim. Tabii ki istekler bitmiyor. Yani. İnşallah hayırlısıyla Rabbim hayırlı insanları çıkarsın. Cümlemizin evladının karşısına.
Abi.
Öyle arkadaşlar. Hadi ben kapatayım. İbo gözlerime bakıyor çünkü eve gitmek istiyor, anlıyorum.
Yok kız, sen beni çıkarttın dışarı gezelim, oturalım, konuşalım dedim. Video çektik.
Konuştuk işte, konuşuyoruz.
Hiç konuşmadık ki ne.
<laughs> Doğru söyledin.
Sohbet etmedik.
Neyse arkadaşlar, biz videomuzu kapatalım. Bizleri izlediğiniz için, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli, değerli yorumlarınız için de teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah dualarda buluşalım. Selamlar, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.